Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyorum.
Bugün birlikte oynamıyoruz.
Bugün bana Squeaks çıktı arkadaşlar. Ve Squeaks'ta bayağı kupa kastım. kırk bir kupa, bir seviye atladım. Şuradan göstereyim. doksan iki seviye atladım, pardon, doksan seviyeydim. Ee, ve bin oh, lan iyi <laughs> bayılacağım oğlum. Squeaks çıktı ve ilk kez bana bin altın geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü de para kastım. Buradan belki ben bir kostüm alırım. Şaka yaptım. Bana sürekli karak kostümleri boş ver de o karakterler için daha kötü. Ee, Mortis'in zaten bedavaya kostümü var. Benim kardeşime Mortis çıktı. Şapkalı şapkasız. O güzel işte. Arkadaşlar ben elmasımı biriktir, biriktirip tüm ya da böyle az karakter kalınca güçlendireceğim arkadaşlar buradan. Şimdi hesaplaşmaya girip kupa kasacağız.
Ya.
Kupa kupa. Like'ları, beğenileri, aboneleri patlatmayı unutmayın. Kişilerimiz çoğalıyor bak. Kuzenlerinizi falan çağırın, çağırın paylaşsınlar, bizi takip etsinler ki kişileriniz yine çoğalsın. Facebook hesabımızdan da TikTok hes Hı.
Telefon var mı?
Eski eski TikTok hesabımızdan da ya bilmiyorum, galiba vardı.
He?
Orada sanki video çekmiştim ben ta eskiden. Arkadaşlar eskiden TikTok hesabım vardı. Ben orada video çektim. Onda da onda da paylaşmayı unutmayın lütfen. Kuzenimin de TikTok hesabı var. Onu unutmayın. yüz yetmiş sekiz yok. üç kişiyiz. Yok dört galiba. YouTube'a girip bakarız arkadaşlar.
Bir tane verdim.
<laughs> Hepsi onda patlayacaktı az kalsın.
Sesini kısarken belki sen telefonu verersin değil mi?
Evet belki Sonya vereyim ama haritalarda aç.
Hemen
O zaman kupam kaybolur zaten.
ben bununla oynayacağım ama.
Stu'yla mı?
Aha, Sutu'yla. Bununla oynamayacağım.
Ah öldüm ama öldürdüm de. Tekrar oyna. Az çekil şarjdan, şarj bitmesin ha.
Aman.
Şarj oluyordur inşallah. Evet. Oha yetmiş ne ara oldu? Yuh. <laughs> yetmiş ne ara oldu harbiden? Oha yedi sekiz gündür kuzenimleyiz ha. Hatta dokuz gün oldu çünkü bir günde ekstra kaldık arkadaşlar. Kalmayacaktık daha normalde. Bugün gidiyoruz.
Bir numarasın.
Ayrıl ayrılıyoruz.
Üç kupa.
Ben ayrılmak istemiyorum ya.
Ama abi sana gerçekten çok iyi çıktı.
Squeaks ortalığı mahvetti. Kirletti her yeri tükürüğüyle. Ay ödüm koptu, Allah senin belanı. Ödüm koptu lan. Ay. Çekil. Au. Oh my god. Wow. Oh my god, wow.
Burada ben oturuyorum.
<laughs> Onu koydum. Allah ay. Super Mario. Nintendo'daki videolarımıza da bakın ha arkadaşlar.
Aa, tek yok tek hesaplaşmada on iki zafer yapmışsınız. Çift hesaplaşma zafer yapmışsınız.
Ay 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 dur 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 git klon klon git. Gazla ölsen. Ana Lola da gazla ölecek birazdan.
Abi ne yapacağız şimdi aşağıda?
Dur abim bekle. Be arkadaşlar bekleyin, ben hemen kardeşime harita ayarlıyorum.
Kanka ben
Al bakalım Arden.
ne yapacağız?
Adını şöyle E L falan <laughs> yaptım. Hemen bitsin diye. O burada bir adam varmış. Lola mı? Ha, Griff. Griff, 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 Griff. Maning maning.
Benim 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 benim.
Burada bizde Griff var arkadaşlar.
Ben de seçeyim.
Asıl ben ne seçeyim? Ben bir sürü karakterim var arkadaşlar. Ben şaşırıyorum.
Ay gerçekten mi arkadaşlar?
<laughs> Ay öleceğim öleceğim. Ah be öldüm tamam.
Ay gerçekten mi arkadaşlar?
<laughs>
Annem iyice komikleşti.
Dur şuradan çıkış diyelim. Arkadaşlar.
Evet annem tam
Of.
Yerim senin patini.
için.
Bakın.
Allah öldüm öldüm öldüm.
Bakın giriyorum arkadaşlar. Ya şu kim ya? Şu kim arkadaşlar?
Bacağını acıtacak.
Bu kim ya? Sessiz ol Arden. dört abone. Evet yüz yetmiş dört kişiyiz. Hemen çıkalım YouTube'dan. Brawl Stars'ta kupa kupa kupa.
Enes kupalı.
Kurbağa kurbağa kurbağa. <laughs>
Şöyle şöyle.
Haber Eymen Doruk T V'ye geçmek üzereyim. Kulüpte ikinci olmak üzereyim. Erdal'da geçeceğim. Yani.
Enes niye?
Aa, dur bir adı Erdal bir şey miydi? Soyadı neydi bilmiyorum da ne Aras?
E burada şeyler ben bunun adına niye Edgar falan şey Colette yok da Nita, El Primo, Shelly, Colt, Poco var?
Aras sen ne ki konuşuyorsun oğlumla?
Ne bileyim.
Hayır oyun oyun olarak.
Ah!
He?
Bir eksi ne bileyim.
Ama bu her yeni olduğu için.
Onu da geçmek üzereyim arkadaşlar dediğim gibi Erdal bir şeydi adı. O da arkadaşım kulüpte, onu da geçmeye çok az kaldı.
Peki buralar çok güzel olmuş mu?
Yani çok değil de biraz az kaldı. Biraz.
Bakayım.
Buralar.
Oo, Harika olmuş. Süper olmuş teyzem.
Ben hep, ben hep onları biliyorum.
Bayıldım. Nasıl becerdin öyle?
Bilmem böyle yapınca becerdim.
Oho, bizim yaptığımız daha da zordu.
Bilmem.
Arden rastgele basıyor arkadaşlar. <laughs>
Arden de güzel yapmış. Ne var?
Anne daha güzel yaptık. Gaz falan. Ben de
Hayır ya, öldüm öldüm öldüm. Öleceğim bak.
gaz yaptık, alev yaptık.
Ölmedim. <laughs> Çünkü
Bir şeyleri, hak şeyleri.
hayır.
Ya bırakma da.
Öldür lan. Hadi ya, öldürüyordum.
Ben bir harita yapıyorum.
Aras sessiz ol. Arden sessiz ol.
Ya sabır, ya ya sabır. Ya ya.
Sen neye bakıyorsun? Hep cana, X'lere bakıyorsun. Hangi karakter ölmüş ölmemiş diye. Ana Squeaks versus Squeaks.
Aksi
İkimiz ana o adama da yeni çıkmış ya da seviyesini güçlendirmemiş bu.
İpek çömlek kirlenmiş.
Görüşürüz.
Hey.
Squawk Squawk'ı öldürdü. Squeak ya da Squeak Squawks. <laughs> Çok ay teyze ne sıktın ya? <laughs> Ne?
Anne.
Aras.
Aras.
Bunlar hep benim tipsiz kardeşimin lafları. <laughs> Maymun kardeşimin.
Ay tablet getirdi anne.
Ben ben bunu böyle öyle.
Tablet doldurdu.
Aa, tren geçti. Tren geçti. Yüzümüzü göstermeye başladık bu arada arkadaşlar. Ha, biz.
Ana adamın adı Kutu.
Hayır ya, hayır. Lütfen.
Ne teyzem?
Ultisi dolacak kesin ama.
Tablet çok kötü dondu. Adamın adı da Kutu.
Hmm. Çok güzel.
Ben şuradan şuraya saklanacağım arkadaşlar. Şurada bekleyelim. Bir kişi daha ölsün. Allah. Git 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 git. Of ya.
Ben bunu internet oynamam lazım.
Niye?
İyi, iyi oynuyor. Oynuyor.
İnternet mi çekmiyor?
İnternet ama iyi oynayamıyor.
Hmm.
Oynar oluyor.
<laughs> Her, her yeri yavaşlatma ile dol doldurmuşsun. Şşt, sessiz olun arkadaşlar. Sessiz. Sessiz, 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 sessiz. Yok, sesli olabilirsiniz arkadaşlar. İzin veriyorum. Ah be. Of. Ya Mortis çok gıcık ya. Gıcık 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 gıcık.
Of, ya bir parka gidiyoruz diye bu kadar süslenmek olur mu teyze ya?
Park için değil teyzem, daha işten geldim. Kaç gündür banyo yapmadım.
Ha. Banyo mu yaptın? Aa evet, banyo yaptın ya bugün.
Koktum iyice.
Ay uzaklaş. Belle'nin şeyi ama hep öyle sürmüyor ki arkadaşlar. Ara sıra da bitiyor tabii ki. Ya Squeak çok güçlü, güzel ama yapışıyor ya tükürüğü falan vuruşu. O yüzden de sinir bozucu öyle. Bir de bir kez biz bir maç oynadık. Ben hangi karakterdim bilmiyorum da. Bana bir Shelly yaklaştı galiba. Elmas kapmacaydı herhalde. Elmasımı götürmek için benim takımımdaydı ama yine de yani takım olmak falan değil de ee, şey yani şey olmuştu. O bana yaklaştı bir karşı tarafta ama ben de hmm, bizde de mi Squeaks vardı bilmiyorum. Sadece karşı tarafta mı? Squeaks'ın şeyi yapışmıştı Shelly'e. Ondan sonra benim dibime girdi. Sonra ben de sinir oldum. Allah kahretsin. Öldüm. <gasps> Öldüm. <laughs> Tekrar oyna arkadaşlar. Uy. Neyse biraz konuşmayayım ben. Burada gitmedim bir yere, oynuyorum. <laughs> Şurayı kırayım da hazır. Bibi neredesin Bibi? Bibi pi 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 pi. Bibi bi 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 bi. Oh my God. Ay o öldü ki. Oha, üç bin mi? Yuh. Bayağı olduk arkadaşlar. Dur çıkış kaç kupa geldi? sekiz mi? Yuh, çok az geldi. Neyse arkadaşlar saklanacağız. Şimdi konuşmayın çünkü fön açık. Ya arkadaşlar kımıldayamıyorum ya. Nerede bu? Ay! Ödüm koptu. Bak işte böyle oluyor. Her oyuncuya böyle. Yay! Teşekkürler Stu. Ve Lola. Lola ne yapıyorsun Lola? Kaç kaç kaç.
Ana bunlar takım ya lan. Ay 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 kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Eee Lola ne yapıyorsun? Sen onu öldürdün, o zaman sen de beni gizli gizli öldürürsün. Kaç kaç kaç. Bak işte ultisini dolduruyor. Şaka. Tamam, burada saklanabiliriz arkadaşlar.
Hasretin
Tamam, konuşabiliriz. Oo, ay Mortis.
yar.
Burada bir yerdeydi herhalde.
Başarı
Ay burada burada burada. Oh. Öldük arkadaşlar. Az önce bize ikinciliğin yani sekiz kupa geldi. İkinciliğin kupası geldi. Saklan saklan. <gasps> Üç tane kutu. Ye, ye, ye. Ya. Niye geliyorsun ya? Niye ya? Of. Çıkış diyelim de son kupamızı alalım. Sonra da çift hesaplaşmada çünkü savaşacağız biraz. Hayvan gibi kupa kastık ha. Teyze sen saçını kestirdin herhalde.
Çok oldu kesin değil ki.
Hı. Hadi lan oyna oyna. Arkadaşlar sesimiz geliyordur inşallah. Çünkü sesi açmayı başardım, artık şuradan da çekeceğim arkadaşlar. yetmiş beş olmuş. Şarjı çıkartabiliriz. Ağzımla baktım da telefon biraz sıcak da olmuş. Çıkarttım arkadaşlar. Zavallı bir emt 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 emt. Albay Ruffs öleceğim bak. Kronovrafs mı? Albay Ruffs mı? Ben hep onları hep karıştırıyorum. Bay bay. Şimdi burada saklanayım arkadaşlar. Oha hala ama beş takım var ya. Of. Neyse dört takım var. <clears throat> Ben burada saklanacağım. Al işte yerimiz belli oldu.
Ya herkes niye yedi yüklü ya? Ayısını bile zor öldü. Colt sıfır yüklü herhalde. Yay, hesaplaşma. Salak ya, yemin ediyorum. Dibine giriyor bildiği halde. Amber gelirse adım Deniz değil. Bana Lou geldi. Lou Squeaks'ten güçlü galiba arkadaşlar. Yorumlara yazın ya. Niye izliyorsun? Ben de uh yapayım. Ay ödüm koptu. Kaç yüklü? Ayıp ettin Spike. Ayıp ettin bak. Ayıp ayıp ayıptır yaptın. Günahtır yaptın kardeşim. Ölüyorduk az kalsın. Arkadaşlar burada saklanalım hala çünkü beş takım var, uzun sürer. Squeaks tek vuruşta buradaki herkesi nerede olduğunu bulabilir. Ay ödüm koptu, bu ne bu ne bu ne ne gel ne ara geldin sen? Oha! Alo, bravo Lu. Öleceksin. Heh, ölmedi. Bravo. Kendi buzunda kaymıyor muydu Lu ya? Allah Allah. Abi hala dört takım, yani dört beş takım değil de dört takım. Ne ara dört takım oldu ya? Başka Squeaks de var herhalde arkadaşlar. Bu Daryl beni öldürmüştü abiciğim. En iyisi biz Lou'ya bakak buradan. <laughs> Ay sıkıştık, sıkıştık, sıkışacağız, sıkıştık, sıkışacağız arkadaşlar. Burada saklanıyorum arkadaşlar. Hadi ya bir takım ölsün artık.
Harry Potter bilenler abone olsun. Harry Potter ben de dün gördüm. Harry Potter normalde ben çok tanımıyordum arkadaşlar. Adam varmış, burunsuz adam. Adını unuttum ya. Dün öğrendim işte çünkü daha. Kendimi Lou sandım birden. Kendimi ay Frank sandım ve Lou. Yani unuttum işte. Oh. Hemen.
Abi, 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 abi ben bu arada kostümü aldım.
Bakayım. Nereden aldın?
Burada
Oo, çok gelmiş. Bunu da al bakalım. Oo, yeni rozet. Kardeşimin Bravos'u var benimki gibi de.
benim yok ama.
Lola kostümü almış.
Benim yok.
Evet. Kuzenimin yok.
Ben oynamak istiyorum.
Batman ama onun da Batman <laughs> üstü var.
O ne?
Gel bakayım buraya, gel bakayım buraya, gel bakayım buraya, öl bakayım burada. Squeak, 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 squeak. Arkadaşlar ben bir şu ses efektlerini falan biraz araştırmam lazım. Hayır ya. Oha, dördüncü mü? Oh. Bir eksi. On üç kupa. Çok az kaldı. Dur kuzenime göstermem lazım arkadaşlar. Aras. Baksana ne kadar az kaldı.
Kaç para oldu?
Deniz.
Ha? Video. Sonra ay lan çift hesaplaşmaya girdim <laughs> yanlışlıkla. Elmas kapmacaya girecektim ya. Squeaks'im daha bir seviye ya. Dokuz seviye yapmam lazım onu. Çünkü çok güçsüz vuruyor. Güçlü ama güçsüz. Yani güçlü ama güçsüz vuruyor. Oha! Nani tek attı. Bir. Canı da az değildi galiba. Annem yanıma çağırdı da bir video çekiyorum dedim. Sonra gelirim. Of hadi ya. Çok az kaldı zaten. Annemi özledim ben. <laughs> Annemin yanına gideceğim.
Sizin için her gün video çekmeye çalışıyorum. Brawl Stars videosu Nintendo'da. Kuzenim olmadı diye şimdi biraz videolar aksayacak da. Olur öyle. Squeaks öldürdü ama Nani aldı. Allah kahretsin. Şşt, sessiz olun arkadaşlar. Ben onu burada doğurayım. Doğurayım. Ama ben buraya geçeyim. Of, kaç şarjımız kaldı? yetmiş dört arkadaş. Ama hemen oha hala dört takım mı ya? Çıkma ya. Of, yanlışlıkla çıktım ya. Of. Oo, on üç yüklü mister Peter. Ay görmedi. Ya görmedi deme ya. Of, gördü ya. Bu da bir de sürekli savaşıyor ya. <coughs> Neyse. Üçüncü olunca üç kupa geldi arkadaşlar. <gasps> Son on kupa. Son on kupa gerek. Yani tek hesaplaşmaya girmemiz lazım. Orada ikinci veya birinci olacağız. İkinci olursak sekiz geliyor galiba, değil mi? O zaman bir kupa kalıyor. <laughs> Arkadaşlar düşünebiliyor. Hemen şuradaki yükleri alayım ben. Dü, dü, dong, ding dong. Dü, dong, ding dong. Arkadaşımdan birisi izliyor herhalde beni. Ay lan ya hep bir kutu alınca aksilik çıkıyor ya. Hep birisi geliyor. Bu arada bana bir kez bir bug oldu. Hesaplaşmada şuraya girebiliyordum. Tek miydi çift miydi unuttum. Gaz da öndeydi galiba, bana vurması sayılmıyordu. Emzle, Emzle. Galiba orada daha yeni Emz almıştım olabilir arkadaşlar. Tamam, ben şimdilik burada savaş kalayım.
Abi bir kişi daha oldu. Eş. Bu arada kuzenime as çıktı, eş çıktı. As çıktı, eş çıktı. Adını ben onun da ben de ben onun adı ben eşin Asya'da bir şey işte neyse onun adını ben de ka- karıştırıyorum. Squeak'in de. Sürekli Squeak yerine başka bir şey diyorum bazen. Squeak mi, Squeak mi, Squawk mı, Squawks mı? Video bitecek abi birazdan. Beni öldürdü bir. <laughs> Çünkü orada da bir Squeak daha var. Abi adamlar nerede savaşıyor ya? Hadi la şunu öldüreyim hadi hadi. Hadi bay bay. Aa ölmedi. Ana ölmedi ya la. Öldü tamam. Şimdi üç kişi kaldı. Bir kişi az, bir kişi on yüklü Bibi. Şimdi ben o Bibi'yi nasıl öldüreceğim arkadaşlar? Fikir verin lütfen. Öldürebilirim ha. Yuh, bir dibinden çıkacak. Şuradan bir yerden çıkacak arkadaşlar. Ay! Of ya, bir kupa kaldı ya. Of. Bir kupa kaldı arkadaşlar. Oha, bunu kuzenime göstermem lazım. Aras. Bir kupa kaldı, bir kupa.
Enes bak. Enes bak günde üç yüz on bin kupa yaptım.
<laughs> Arkadaşlar son oyunumuz olacak bu. Yay. Son bir kupa, son bir kupa, son bir kupa, son bir kupa. Beşinci olursam yeter bana. Hemen saklanmam lazım şuraya. Tamam. Hmm. Şuraya da kırayım. İçimde kalmasın. Ya yenebileceğim kişiler gelirse öldürür, öldürürüm tabii ki. Ana. Ay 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 birisi var. Dokuz kişi. Ay dibimde yalan. Ah be ya. Ya ya. Of ya. Üç kupa kaldı arkadaşlar. Kaçıncı olmam gerek acaba onun için bilmiyorum. Ben hemen buraya saklanmam lazım. Hemen. Hemen abicim, hemen abicim. Vur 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 vur. Bu sefer bunları ben alacağım. Hiç kimseye yedirmeyeceğim. Düşünsenize öyle derim ama birisine yedirdim. Sinir olurdum.
Hadi gel. Hadi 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 hadi. Yerimizi belli ettik ya. Oh. <laughs> Dördüncü dört kişi var. Şu anda ben çıkabilirim. Dört de zaten tam üç geliyor herhalde. Ay dibimde çıktı. Arkadaşlar inşallah kaç gelir? Altı. Yay! Üç kupa daha fazla ve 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 oo, bin altın aldım. Oo, çok fazla. Çok fazla arkadaşlar. Aşırı fazla. Hemen şuraya kodu Lucas'ı da yazayım. Dur. Lucas. Ay. Arkadaşlar bugünlük videomuzdan bu kadar. Uzun bir video oldu galiba bu. Ee, bye bye.